Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda yavru vatozlarımızı besleyeceğiz. Vatozlardan en hızlı bir şekilde yavru nasıl alınır bunları size anlatacağım. Hem de akvaryumların genel son durumlarını size gösterip videomuzun kapanışını yapacağız. Vatozlar akvaryum ortamında birçok varyetesi bulunan, kimisi tarafından çok sevilen, kimisi tarafından hiç sevilmeyen, e, dikenleri olan, e, dış görünüşü diğer balıklardan çok farklı gözüken bir balık türü arkadaşlar. Ben normal balıklara nazaran çok daha çok seviyorum. E, vatozları olabildiğince üretmeye, beslemeye özen gösteriyorum akvaryumlarımda. Şu an elimde tek tip klasik siyah cüce vatozlarım var. Bunları hem besleyip üretip yeni sahiplerine aktarmış, vermiş oluyorum. Şimdi şöyle gösterecek olursam buraya ikinci bir küpe ekledim. Birinci küpüm, ana küpüm burası. Buraya baskın bir erkek var içinde. Onun içinde de yumurtalar var. Yeniden vatozlarım yumurtladı. Buraya da ikinci küpe ekledim. Diğer erkek vatoz da buraya hemen sahiplenmiş, e, dişisini çekmeye çalışıyor. Ama tüm dişiler, şu sağdaki dişi dahil, buradaki erkeğe bağlı, oraya alışmış durumdalar. E, bu akvaryum ayrıyetten de şu şekilde birçok boyda yunus yavrusu besliyorum. Burada boylandırıyorum. Daha sonra ana akvaryuma salıyorum. Bakın bir tane de şurada kökün altında bir klasik cüce vatoz var. Şimdi arkadaşlar vatozlardan yavru almak için ilk yapmanız gereken tabii ki damızlık yumurta verebilecek bir boyda vatoz türüne ihtiyacınız var. Bu herhangi bir vatoz türü olabilir. Sadece leopar vatoz olmayacak. Leopar vatozlar arkadaşlar akvaryum ortamında üreyemezler. Ee, özel havuzlarda üretim yapmanız gerekiyor. Bu sebepten ötürü cüce vatozlardan ben şu anlık bahsediyorum. Yumurtlayabilecek boyda bir erkek, bir dişi veya bir erkek, iki dişi, üç dişi şeklinde bir koloni yaptığınızı varsayıyorum. Bunlarla birlikte size bir yem verelim balıklarımıza. Koloniyi yaptınız. Balığınız, balığını buldunuz. Tek yapmanız gereken üretmek. Hemen şu yemi vereyim. Şöyle yavrularımıza verelim birazcık. Burada Yunus yavrularım var. Yeni kusturdum. Biraz da şuradaki yunuslarımıza verelim.
Evet. Balığı buldunuz. Akvaryuma attınız. Akvaryum arkadaşlar elli litre, en az bir elli litre altmış litre olmasını ben öneriyorum. En az elli altmış litre bir vatoz için yeterli. Daha sonra içine yumurtlayabileceği, saklanabileceği ve baskınlık kurabileceği küp, kök ya da buna benzer bir oyuk lazım. Bu gerek şu şekilde küpler satın alabilirsiniz. Hindistan cevizi kabuğu kullanabilirsiniz. Balığınızın içine girebilecek boyutta bir kök yapabilirsiniz. Akvaryumun bir köşesine koymanız şart. Ee, vatozlar taban kurulumuna çok dikkat ederler. Siz sürekli tabanı kurcalarsanız, siz sürekli tabanı e, sağına soluna e, küpü oynarsanız, içine bakar durursanız o balıklardan yavru alamazsınız. Balığınız strese girer. E, vatozlarda en önemli şey taban kurulumu. Ne kadar az oynarsanız o kadar hızlı şekilde yavru alırsınız. Daha sonra balığı aldınız, attınız içine. Erkek bu şekilde küp tutması gerekiyor. Bu da belli bir süreç. Akvaryum ortamına alışana kadar bu süreç uzar veya kısalır. O sizin balığınızın akvaryum ortamına ne zaman alışacağına göre değişir. Akvaryuma koydunuz, balıkları küp koydunuz. Erkek küpü tutmaya başladı. Sonra dişinin yumurtlama anı, yani yumurtaları karnında biriktirmeye başlamasını beklemek zorundasınız. Bunu nasıl hızlandırabilirsiniz? Akvaryumu arkadaşlar ısısını sabit tutun. yirmi altı yirmi sekiz derece aralığında sık sık su değişimi. Haftada bir veya iki kez en azından bir su değişimi yapın. yüzde otuzluk, yaklaşık yüzde otuzluk bir su değişimi bunlar yeterli olur. Daha sonra proteinsel ağırlıklı yemlerle beslemeye özen gösterin. Belli günlerde bitkisel ağırlıklı verin ki balıklarınız kabızlıktan biraz kurtulsun, kabız olmasınlar. Ara sıra da sebze diyeti yaptırabilirsiniz. Akvaryum ortamına şu şekilde suyu yumuşatacak, suyu bir tık böyle sarartacak kozalaklar koyabilirsiniz. Bunlar piyasada akvaryumlara konmak için satılıyorlar. Bunları da gerekli dozda koyarsanız hem balığınız relax halinde strese girmez, hem de e, yumurta toplamasını hızlandırmış olursunuz. Dediğim gibi küpü oynamayın. Zaten e, balıklarınız yeterli boyuta geldiyse e, bir erkek içine bir veya üç dişi arasında bir dişi koyduysanız ve dişiler yumurta topladıysa Zaten balığınız yumurtlar. Ama siz balığınızı sürekli kurcalar, küpün içine ışık tutarsanız, zaten vatozlar ışığı pek sevmeyen türler. Karanlık ortamda e, yaşamlarını sürdüren canlılar. Siz buna atıyorum çok böyle karanlıktan çok fazla aydınlığa geçirirseniz hayvanları, balıklar stres yapar, e, kendini güvende hissedemez. Kendini güven, güvende hissedemeyen hiçbir balık yumurtlayamaz. Mesela benim şu an ana damızlık birkaç tane dişim var. Sürekli yavru alıyorum. Sürekli bunlardan yumurta alıyorum. Şu an ekranda üç tane dişi var. Mesela iki tanesi burada. Bir tanesi küpün orada. Ve ben bunlardan çok verimli bir şekilde yavrusunu alıyorum. Hatta son aldığım parti. Şöyle göstereyim. Bunlar en son küpten aldığım yavrular. Burada iki batım yavru var. Ee, en son işte vatoz küpüne yumurtladı. Henüz yumurta formunda. Onları da hızlı bir şekilde alacağım. Bunlar da en son kusturdum Yunus yavruları. Şöyle diğer akvaryumu da göstereyim. Mesela ben buraya bir erkek bir dişi vatoz attım. Vatoz hatta şu an küpün içinde. Ee, diğer kalanları da diğer akvaryumdaki yavrularımı da buraya saldım. Burada boylansınlar diye. Burada belki çok daha güzel boylanırlar. Bakın yavrunun biri de burada. Dediğim gibi bakın bunda da bir tane küp var çünkü bir tane erkek var. Dediğim gibi ne kadar az oynarsanız balıklarınızdan o kadar hızlı yavru alırsınız. Yani şu şey beklemeyin. İşte bir tane yöntem var. Sihirli bir yöntem. İşte bunu söylerse e, balığın direkt yumurtlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyordur. E, balıklarınıza zaman verin. En önemli nokta bu. Ortamını sağlayın. Ortamdan kastım nedir? İşte atıyorum vatozu e, bir köşeye küpünü koyun. Tutmasını bekleyin. Fazla e, balıklarla e, akvaryum içine elinizi sokmayın. Karıştırmayın. Taban kurulumunu ellemeyin. Çünkü bunlar taban balığı, dip balığı olduğundan kaynaklı. Bunların asıl yaşam kaynakları akvaryumun dipleri. Siz dibini ne kadar az kurcalarsanız o kadar hızlı yavru alırsınız. Mesela ben lepisteslerden ümidi kesmişken bu şekilde yaptım. Sadece yemini, su değişimini yaptım. Bakın yavrularını aldım. Ve bunları boylandırmaya çalışıyorum şimdi. Mesela altta, tabanda vatoz yavrularıma hiçbir şekilde ilgilenmiyorum. Sadece yemini veriyorum, o kadar yani. Çok fazla ilgi gösterirseniz bu hayvana, ilgi göstermek nedir? Sürekli akvaryuma gelip başında bekliyorsunuz. İşte ışık tutuyorsunuz. E, kurcalıyorsunuz vesaire vesaire. Bunlar balıklar sevmez. Balıkların sevmediği şeylerdir. Bunları yapmayın.
Vatozlar gerçekten piyasada çok sevilen türler arasında yer alıyor. Üretmesi zor gibi gözüküyor ama oldukça kolay. Siz sadece dediğim bu noktalara dikkat edin. Zaten bunlara uyum sağladığınızda balığınızda yumurta toplamaya eğilimliyse, toplama boyutundaysa, yani üreme boyutundaysa zaten isteseniz de istemeseniz de o dişi balığınız yumurtlar. Ancak erkek bakar veya bakmaz. O balığınızın tecrübesine kaynaklı bir şeydir. Ama büyük olasılıkla bakacaktır. Yani arkadaşlar durum bu şekilde. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Çok böyle detaya girmeden işte bunları yaparsanız balığınızdan yavru alma ihtimaliniz çok ve çok kat ve kat yüksektir. Siz de bunlara dikkat edin. Yavrularınız inşallah olacaktır. İlerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.